Sevgili boğa burçları, Şubat ayı yorumu için size yıldız kartı geldi. Bu ay kendinizde veya evinizde bir değişiklik yapmak isteyeceksiniz ve bu değişikliği yapın çünkü size pozitif anlamda çok iyi gelecek diyorum. Aynı zamanda hayatınızdaki negatif insanlara karşı biraz kendinizi geri çekeceksiniz. Artık vedalaşma vakti diyorum. Artık minnet eylemeyeceksiniz bu insanlara. Geçmişe takılıp kalmadığınız sürece yeni gelişmeleri yakalayacağınız bir ay olacak sizin için. Ödeyeceğiniz ufak bir borcunuz kalmış. Bunu da bu ay rahatlıkla tamamlayacağınızı görüyorum. Belirsiz ilişki içerisinde olan boğa burçları için artık resti çekecek ve bu ilişkiye son verecek ve kendini daha rahat hissedecek diyorum. Kartımız on yedi numara ve on yedi numaralı rune kartımızı seçtiğimde bağlılık geliyor. Bu da ne demek? Ailenizden duygusal destek almak isteyeceğiniz ve de veya ihtiyaç duyabileceğiniz bir ay içerisindesiniz. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.